Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir saniye hocam. Tamam geldik hocam. Ne yapıyorsun lan?
Haydi hocam.
Hadi hocam arkadaşlar videoyu beğenirseniz bir de abone olursanız gerçekten bizi memnun etmiş olursunuz. Abone olmayan Allah desem kaç kişi abone olur? <laughs>
<laughs>
Kandil günündeyiz ya. Siz tabi kandil gününde izlemeyeceksiniz ama
Berat Kandili. Bugün bu arada bir şey diyecektim ama unuttum, evet.
bugün Rüzgar 3 kill aldı.
<chuckles>
Oğlum adamlar nerede?
Senden değil.
Oy ne koydum ama. İzle izle, hareketi kes. Hareketi kes. Bunun bir tık ötesi İbrahimovic.
Adam benden neyse. Ben bugün cümle kuramıyorum.
Vurmana gerek var mı? Ben kendimi öldüreceğim gibi hayırlısı öldürmedim.
Aha.
Oo. Canım 17. Canım 17. Oğlum adam ışınlandı. Kim vurdu lan o adam?
<chuckles> Valorant CS'den daha güzel bu arada.
Hadi lan oradan. Terbiyesiz.
Ha öyle. Öyle.
CSGO. CSGO.
CSGO'nun vuruş hissiyatı biraz daha güzel.
Ya CSGO gerçek adamların oyunudur aslanım. Şimdi Valorantçılar var ya. Full şeyci. Dislike atıyorlar. Linçliyorlar beni.
Değil mi? 1.500 abonen oluyor bir anda.
Değil mi? Zanteres falan takip ediyormuş.
<chuckles>
<laughs>
Hayır, aboneden çıkarlar diye söylemiştim de. Neyse.
Olsun. Canları sağ olsun.
Hadi neyse.
Ne diyeyim. Yani görüşlerime katılmayabilirler. Eleştiri hep onlar mı yapacak? Biraz da biz yapmayalım arkadaşlar. Oo! İyice bozdu bozdu. Hadi arkadaşlar neredesiniz?
Bıçak attım. Aha.
Helal lan sana. Normal kill alamıyor. Bıçak atmaya çalışıyor. Bu da sapık ya.
<chuckles>
Ya abi bu adam harbi diyorum headshot gitmiyor. Biri stop mi? Neydi lan bu adamın adı? Nereye geldik anasını ya?
Bu arada Discord'a gelirseniz gelmiş olursunuz, haberiniz olsun.
Ya senin gibi <laughs> adamın ya böyle bir reklam olamaz ya.
Ne diyebilirim?
Arkadaşlar Rüzgar için kusura bakmayın. Zor günler geçiriyor kendisi. Ama bu zor günleri atlatması için Discord'umuza gelebilirsiniz kendisine. Vay arkadaş 70. Ya beni niye aynı yerde doğurtuyor arkadaşlar?
İntikamını aldım.
Yani ben burada doğmak istemiyorum. İşte coğrafya kaderdir.
Doğduğun yeri seçemezsin.
Öğrenmiş olduk. Adamı kurtardım. Seni yedim lan light chaser. Geliyorum lan. Abi beni niye burada doğurtuyorsunuz ya?
Benim üstteki çubuk yine bug'a girdi hocam.
Boş ver hocam, gerek yok.
Ay ananı, bu tekli sıkıyor ya. Oo, ben tarıyor sandım.
6 kill aldım bu arada ha.
Bir dakika, Light Chaser'ı indiriyorum arkadaşlar.
3 değil.
Sakin olun. Aa, ben bunda kilo alamamışım.
3 değil, haberin olsun.
Helal lan sana. Ya oğlum mermi bittikten sonra niye geliyorsun ki? Ulan bu adamdaki bala bir bakar mısın ya? Sen ne yapıyorsun lan?
Gece ana. Ya. Lan. Ahmet Kaya varmış yanında, görmedim.
1 2 3. Hey yavrum. 4. Tamam, benlik bu kadar.
Zırt pırt silah değiştiriyorum.
Aa, ölmedi lan.
Ama bela attın.
Ya bela dediğin nedir ki kardeş? Ha?
Helal olsun, adam ace attı.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama ben de atmıştım.
Ne zaman? Valorant'tan önce mi?
Birkaç gün önce girdiğimizde bir hafta önce.
Bu ne lan, adamda bazuka var. Adamda <clears throat> sen bir hafta önce Valorant mı girdin lan?
Senle girdik ya işte.
O zaman hiç hatırlamıyorum ha. Ah be.
Sana söylemiştim lan. Sen beni dinlemiyorsun hiç.
Adam ha, olabilir, duymamış da olabilirim. Duymamazlıktan da gelmiş olabilirim. Her şey olabilir yani. <laughs> Öyle artık.
Onu ben aldım. Ya.
Niye? Killeri çalıyorsun.
<laughs>
Killeri çalıyorsun.
Helal et.
Helal mi? Etmeyeyim hocam.
Aa, bu ne lan? Bu oyundaki en güçlü silah ya. Çatışmada silahım değişiyor. Ya çatışmada silahım değişmeseydi bu arada.
Oy yavrum. Ne oldu?
14 kilo aldım.
Ya abicim adama 13 mermi vurdum, <laughs> ölmedi lan. Şu ikili pompalı var ya.
<laughs>
Adam geliyor. Adam geliyor. Gitme gitme.
Korkanın çocuğu olmaz. Olurmuş. <laughs>
Silah ver. Ver kardeş. Git kardeş.
Aha.
Öldü onlar, öldü. Onların işi bitti şu anda.
Şu anda onların anay.
Adam hala bana vuruyor. Öldün öldün. Brimstone aslanım benim. Onlar geçince biz <laughs> nane yedik de hayırlısı.
Ya zırt pırt silah değişiyor ya.
Oğlum ölmüyor lan. Headshot niye gitmiyor? Zırt pırt silah değişiyorsa zırt pırt adam vuruyorsun demektir ha?
Bak CS biz seninle CS girdiğimizde de aynısını diyorsun headshot gitmiyor diye.
Vuramadım dur.
Burada da diyorsun, demek ki senin aim'inde bir sorun var.
Ya hadi lan oradan. Headshot gitmiyor demedim.
<chuckles>
Ölmüyor dedim. Roller bozuk. Al headshot.
En az seninle en az 70 saat CS oynamışızdır. Hepsinde diyorsun ki headshot gitmiyor.
Her maçta da 30-40 kilo alıyorum ha. Aslanım ne sandın?
Hatta 100 saat bile oynamış olabiliriz. 100 saat boyunca her saat başı <chuckles> headshot gitmiyor.
Tamam. Oğlum o normal, o ağlama olacak o kadar. O beni diri tutuyor.
Başlıyorum şimdi ben.
<laughs> Adam ölmedi lan. Aa, adama 0 mı vurmuşum? Ben 104 mü vurmuşum?
Bilmiyorum. Kim önde şu an?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Yukarıda çocuk var ya.
He, biz öndeyiz.
Ha.
Ana öldük la. <laughs> Ne güzel öldüm.
La geliyor mu? Tamam. Ya Allah.
Allah! Kazandık ama kazandık kazandık.
Lan ne oldu? Ha, güzel güzel.
Çat çat. <laughs>
Çat. <chuckles>
Güzel maçtı, güzel maçtı. Ama kulağımız pası neyse.
Ah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Oyuna katılmayan Alp'e de buradan <laughs> teşekkür ediyoruz.
<chuckles>
MVP 25 kile ben olmuşum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür edip videoyu beğenerek kanala abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklar aramak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.